Merhaba dostlar, Kimster TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Warzone 2 sezon 3'te Ranked modunda en çok oynanan en güçlü 3 loadout'u göstereceğim. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Öncelikle arkadaşlar, sezon 3'ün en güçlü silahı bildiğiniz gibi Cronen. İlk build'imize bakarak başlayalım. Öncelikle Cronen Squall göstereyim, birazcık değiştirdim bunu. Tempus GH50 kullanıyorum. Sakin Thread kullanan da çok fazla var fakat uzun mesafelerde Tempus'la sprey yapmanın özellikle daha rahat olduğunu, ekranı daha az salladığını fark ettim. O yüzden Tempus kullanıyorum, size de tavsiye ederim. HR 6.8 barrel'ımız. F-Tech Tiger Grip bu şekilde. 50 round drum magazinimiz ve optik olarak da arkadaşlar birçok farklı şey kullanılıyor şu anda. Ben VLK 4.0 optik kullanıyorum çünkü en rahat bununla hissediyorum şu anda. Bunun yerine geçen videolarda da bahsettiğim neredeydi o? Schlager Night View kullanabilirsiniz. Hala smoke içerisinden gösteriyor fakat ben bu optiği bir türlü sevemedim. Açıkçası kullanırken rahat edemedim. Zaten 6x'lik bir optik çok yararlı bulmadım. O yüzden kullanmıyorum. Bunun yerine yüksek seviyedeki isimler SC Recharge da kullanabiliyorlar. Özellikle kolla oynayan oyuncular daha rahat ediyor bununla. Veya AIM OP V4 de kullanabiliyorlar. Fakat bunlar da uzak mesafeden yetersiz geldi açıkçası. O yüzden 4x kullanmaya devam ediyorum. Siz isterseniz diğer bahsettiğim optikleri de deneyip kendinize en çok uyan hangisi ise onu seçebilirsiniz. Hızlıca yandaki silahımıza bakalım. Bu sezonun tartışması zaten en güçlü SMG'si Lachmann şu anda MP5 olarak bildiğimiz. Bunun da build'ına hızlı bir şekilde bakalım. Öncelikle barrel olarak L38 Falcon kullanıyoruz. Sıfıra buraya ellemiyoruz, artı 40 şeklinde. Tabii ki VLK Laser olmazsa olmaz. Eksi 0.50'ye eksi 21.39 bu şekilde. Stoğumuz MR Recoil 56. Gördüğünüz gibi. Lachmann TCG-10 Rear Grip kullanıyoruz. Bu şekilde. Ve 40 roundluk magazin kullanıyoruz. Vaznev de oldukça güçlü fakat Lachmann'ı ben şu an bir tık daha önde görüyorum. Özellikle yakın mesafede TTK daha hızlı. Bunun dışında arkadaşlar perk package ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi tactical olarak kesinlikle ve kesinlikle smoke almanız lazım. Lethal olarak da Drill Charge veya Semtex tercih edebilirsiniz. Fakat perk package'de şöyle bir şey var. Ben bu sezonda hepsini denedim. Şu anda da Double Time, Overkill, Resupply ve High Alert oynuyorum. Tekrar bu setup'a döndüm. Fakat bunun dışında şu görmüş olduğumuz Fast Hands veya Ghost'ta kullanabilirsiniz. Ghost kullanacaksanız eğer trionuzdaki en az bir kişinin High Alert almasını tavsiye ediyorum. Çünkü sağdan soldan çok sniper vuruşları yiyip ölebilirsiniz. Ona dikkat edin. En az bir kişi bence High Alert almalı squad'daki. Bunun dışında Resupply'ı da en az iki kişi bence almalı. Fast Hands tamam, güzel iş yapıyor. Çok hızlı bir şekilde işte reload yapabiliyorsunuz. Silahları hızlı switchliyorsunuz vesaire ama Resupply'ın şöyle bir olayı var bildiğiniz gibi. Üstünüze kullanmış olduğunuz bir nade'e sol tıklayıp envantere aldığınızda belli bir süreyle iki tane daha nade'i recharge'lıyor. Yani sizin sürekli ne yapmanız gerekiyor? İki tane smoke'unuz var atıyorum. Onları hemen envantere çekiyorsunuz. Dövüşmezken, loot yaparken vesaire. O sırada hemen iki tane daha smoke'unuz hazır hale geliyor.
En az envanterinizde sürekli olarak 2 smoke bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Ranked'da herkes tryhard modda olduğu için bir yerden bir yere rotasyon yaparken smoke'ları kullanmanız çok önemli. Bunu da takımda en az 2 kişinin yapması düzenli bir şekilde çok önemli. Yani bir yerden bir yere giderken üstünüze en az 6-8 smoke olmalı ki squad halinde başarılı bir şekilde bir yerden bir yere geçin. Zaten üst seviye oyuncuların bunu sürekli olarak yaptığını da görebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi en az 2 kişi resupply, bir kişi de high alert kullanmalı diyelim ve ikinci loadout'umuza hızlı bir şekilde geçelim. Bu sezonun kullanılabilir durumda olan tek sniper'ı bildiğiniz gibi, yani şu anda Reloaded patch ile birlikte MCPR ki buna da bir build paylaşmıştım. Onu birazcık güncelledim ranked modu için. Hemen ona hızlı bir şekilde bakalım. Muzzle olarak tabii ki Nilsound'u kullanmaktan vazgeçmiyoruz. Eksi 0.18'e artı 0.81. Barrel olarak 22 OMX 456 kullanıyoruz. Sol tarafı ellemiyoruz, 0. Alt tarafta eksi 0.25 şeklinde. Optik olarak Forgetech Delta 4. Şu anda bu silah için en iyi optik arkadaşlar, emin olun. Eksi 3'e artı 0.75 şeklinde. Ben magazini çıkarttım bu arada. İşte magazinin yerine zaten barrel'ı taktım. Laser olarak FSS Olevi Laser yine. Eksi 0.15'e eksi 26.32. Ve son olarak da 300 Max Explosive tabii ki olmazsa olmaz tek atmak için artı 0.70'e artı 9 şeklinde. Bunun yanında ben alternatif olarak sniper support olarak Kastov 74U kullanıyorum şu anda. Kastov bence çok güzel bir silah. Zaten önceki sezonlarda da kullanıyordum. Şu anda da bunun build'ini birazcık değiştirdim. Gayet kullanılabilir durumda. Özellikle orta ila yakın arası mesafelerde, böyle sniper'la vuruş yapmakta zorlanabileceğiniz mesafelerde gerçekten çok güzel iş yapıyor. Tam bir AR görevi görüyor oralarda. Fakat bunun da tek sıkıntısı ne tabii ki? Yakın mesafede Lachmann veya Vaznev kadar güçlü değil. Yani çok çok yakın mesafede. Onu belirtmiş olayım. Onun dışında gerçekten çok güzel bir sniper support. Neredeyse orta uzak mesafelerde de gayet etkili yani, onu da belirteyim. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bir deneyin en azından. Gunsmith'e hızlıca bakalım. Sucking Trade 40 kullanıyoruz. Artı 0.31 artı 30 şeklinde. Yine FSS Olivi Laser kullanıyoruz. Eksi 0.50'ye eksi 16.45. High Velocity Ammunition artı 0.70 artı 9. 45 roundluk magazinimiz ve True Tech Grip kullanıyoruz. Eksi 0.71'e eksi 0.35 şeklinde. Dediğim gibi bu silahla bence bir deneyin. Son olarak da göstermek istediğim bu build. Abicim ben Cronen açamıyorum. Açamadım vesaire, ulaşımım yok. Veya kasmadım. Bunun yanında Sniper'ı da oynamak istemiyorum. Ne oynayabilirim? Alternatif bir AR var mı? Ya ISO Hemlock fena değil açıkçası ama ona da belki ulaşımınız olmayabilir ki. Yani ISO da çok güçlü bir durumda değil şu anda. Ben onun yerine Kastov build'i göstermek istedim. Kastov 762 her zaman da güçlü olan bir silah oldu. Şu anda da fena değil yani, oynanabilir bir durumda. Ama tabii ki şu sonucu çıkarmayın. Cronen şu anda rakipsiz arkadaşlar. Dediğim gibi hani bunlara ulaşımım yok, başka ne oynayabilirim diyorsanız Kastov'u deneyebilirsiniz. Loadout'umuza hızlı bir şekilde bakalım. Polar Fire S muzzle kullanıyorum. Artı 1.40 artı 0.87. KAS 10 584 hemen barrel. Bu şekilde. F-Tech Reaper 56.
Bu şekilde 40 roundluk magazinimiz ve optikte de siz istediğiniz optiği alabilirsiniz. Ben açıkçası bu silahı 4x veya 2x tarzı optikleri yakıştırmıyorum. Recoil'i çok artıyor, kontrolü zorlaşıyor, çok fazla titriyor ekran. Bu tarz ufak optikleri öneririm size. Slimline Pro gibi veya Cronen Mini Pro gibi optikler kullanabilirsiniz. Bu tercihinize kalmış. Bunun yanında tabii ki Vaznev'i göstermezsek olmaz. Ben tabii bunu Vaznev'i Kastov'un yanına koydum ama siz başka silahlarla, az önce gösterdiğim tüm silahlarla birlikte istediğiniz gibi kombinasyon yapabilirsiniz arkadaşlar, unutmayın. Vaznev'in build'i zaten klasik. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bruen Pendulum kullanıyorum. Artı 0.80 artı 0.35. FSS Olevi Laser eksi 0.50 eksi 32.90. Bu şekilde 45 roundluk magazin. Broadside FCT Stock eksi 4'e eksi 2.9. TruTech Grip, o da bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet dostlar, bugün sizlere göstermek istediğim build'lar, meta'nın en güçlü silahları bunlardı. Bunlar dışında şu anda pek bir silah ne yazık ki. Tabi oynayabilirsiniz, güzel sonuçlar da alabilirsiniz ama çok fazla tuttuğunu söyleyemem. Bu silahlarla emin olun kill alma ve daha da rank olarak tırmanma şansınız çok daha yüksek. Özellikle Kronen'i denemenizi öneririm. Bunlar dışında benle paylaşmak istediğiniz bir silah varsa, bak Kimster bahsetmemişsin ama şu silah da çok güçlü vesaire gibi gözden kaçırdım. Onları da yorumda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.